Büyük bir salgını konuşuyoruz, koronavirüsü konuşuyoruz ama İstanbul'un Maltepe ilçesinde yeni bir salgın hastalık ortaya çıkabilir. Çünkü ilçe genelinde çöp dağları oluşmuş durumda. Grev devam ediyor çünkü ama CHP Maltepe Meclis Üyesi Gönül Dinler Kayseri plakalı bir çöp toplama kamyonuyla sokakları temizletmeye çalıştı ama grevdeki işçiler bu duruma tepki gösterdi.
Sokaklarda, caddelerde, hatta belediye binasının önünde çöp yığınları oluştu. Maltepe'de işçiler grev yaptığı için günlerdir çöpler toplanmıyordu. CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi yardıma koştu, bölgedeki çöpleri toplamaya çalıştı. Ancak grevdeki işçiler tepki gösterince İBB araçlarını çekti. Bu kez görevi CHP'li meclis üyesi üstlendi. Maltepe Belediyesi'nin CHP'li meclis üyesi Gönül Dinler'in Kayseri plakalı bir çöp toplama kamyonu içinde sokakları temizlettiği belirlendi. İşçiler grev kırıcılığı yapan meclis üyesine tepki gösterdi. Dinlerse o işçilerin fotoğrafını çektikten sonra çöp kamyonuyla bölgeden ayrıldı.